Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hatung Tung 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 Sahur oynayacağız. İlk önce bunu oynayacağız. Bakalım en zoru. Şunu oynayalım. Tung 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 Sahur'la. E, iki mod var. Ben ilk önce şu moddan başlayayım. Evet. E, böyle oyuncak gibi şeyleri topluyormuşuz. Üst köşede haritada gösteriyor. Herhalde kırmızılarda tung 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 sahur.
Tung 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 tung.
Sahur. Herhalde rüyamızdayız. Kaldırmaya çalışıyorum. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Fark etmedim. Sopayı kaçırdım ya. Tung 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 sahur git buradan. Aa gittik galiba, çok dibimizde. Kurtulduk. Yok oluyorlar böyle. Ben de anlamadım bunu ya. Niye yok oluyorlar ki? Şu sopayı alalım. Tung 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 sahur keseriz. Bu dolaptan ne çıkıyor?
Tung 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 tung.
Gel gel. E diye kalırsın. Ha burası saklanma yeriymiş, geç. Tın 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 sahurlar bize bir şey yapamaz. Sakinim. Geliyor gene. Tung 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 sahur. Aha yeşil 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 yeşil. Öldük galiba. Tam öldük dedim. Adamlar yok oldu. Çok gergin oldum. Şurada yeşil şey var. Bir de diğer tarafta var ama şunu alayım.
Tung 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 tung.
Burada iki tane var. Gel gel. Ha? Ya yeşil şey bu tarafta değilmiş. Yeşil şey diyorum işte. Karşımızdakini alalım. Kaç tane kaldı? Son iki kalmış.
Tung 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 tung.
Tung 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 tung.
Yeşil yeşil şey. Arkamdan geliyor tung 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 sahur. Önüme çıkmaz inşallah. Bence burası çok büyük. Burada ağaç düşebilir. Tung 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 sahur bana hayatta yetişemez burada. Oh, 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 ödüm koptu. Böyle jumpscare'lar yakışmıyor. Tung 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 sahur. Ya sopaya pusmuş adam ya.
Tung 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 tung
Gelme artık.
tung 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 tung.
Öldüm. Oh, çok hızlanmaya başladı. İki tane kaldı. Şu sopayı almam lazım yoksa çok fena sıkıntıya düşebilirim. Sopa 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 sopa. Sopa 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 arkamda.
Tung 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 tung
Şuradan gireyim mi?
Tung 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 tung.
Gel gel gel. Tung tung tung. Sopa bulmuştum. Neyse. Biz de sopa
Tung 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 tung.
Tung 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 tungmuş. Aa, yeşil şey bulduk bir tane. Son bir kaldı.
Tung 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 tung.
Şunu da alalım arkamızdan. Tung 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 tung
tung tung tung tung tung tung tung tung tung.
Sonuncu nerede? Bu ne şimdi?
Tung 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 tung.
Bitti. Ee, tamam biraz zordu. Reklam çıktı.